Kendisine gelen yorumlar üzerine Bürsin, "Ne olduğunu bilmiyorum. Kısmet," ifadelerini kulandı. Bürsin, konuyla ilgili olarak Instagram'a ulaştı ve destek talebinde bulundu. Bir takipçisinin Instagram'da etkin olmayan hesapların kapatıldığını söylemesi üzerine bu paylaşıma da yanıt veren oyuncu, sorunun öyle bir şey olmadığını ve birkaç gün içerisinde sosyal medya platformuna yeniden döneceğini söyledi. Kerem Bürsin, yaşadığı talihsizlik konusunda yalnız değildi. Walking Dead'in final sezonundan ilk fotoğraflar. Yeni Zelanda'da cami saldırısını konu alacak filme tepki. Hasankeyf'in sembolü Küçük Saray'da yükseltme çalışması. Joker ikinin senaristi Todd Phillips oldu.